Ekonomi kötü, bu doğru. Teknoloji çağındayız. Bu da doğru. Artık boş boş oturmak yok. Peki nedir bu dijital girişim? Dijital girişim internet ve dijital teknolojileri kullanarak yenilikçi iş fikirlerini hayata geçiren bir süreçtir. Bu süreç, çevrimiçi platformlarda yeni ürünler veya hizmetler sunarak müşterilere ulaşmayı ve işi büyütmeyi amaçlar. Kısaca internetin gücünü kullanarak yenilikçi fikirler ile zengin olacağız. Mesela size bir örnek vereyim. Geçenlerde Dijital Girişim adında bir e-kitap çıkarttık. Buna reklamlar verdik, planlamalarını yaptık ve satışa çıkarttık. İşte bu bir dijital girişimdir. Dijital girişim olmasının sebebi şudur, ortada fiziksel bir ürün yok. Satış olduğu zaman PDF dosyası halinde ürün gönderiliyor. Ve dijital girişim yapmış oluyoruz. Bu bir örnekti, e-kitap ile sınırlı kalmanıza gerek yok. Ancak bu videoda çoğunlukla buna değineceğiz. İlk adım olarak dijital bir ürün oluşturacağız. Herkesin yapabileceği bir ürün, örneğin Instagram'da takipçi kasma yöntemleri adında bir e-kitap oluşturun. Biraz internette araştırmalar yapabilirsiniz, yapay zeka kullanabilirsiniz veya siz de bir eğitim alabilirsiniz. Bunu e-kitaba entegre ederek güzel bir kapak tasarımı yaparak satışa koyabilirsiniz. Kapak tasarımını Canva platformunda yapabilirsiniz. Satışları ise web site açmak istemiyorsanız Shopier platformundan yapabilirsiniz. Çok fazla detaya girmeyeceğim, bu sizlere güzel bir iş modeli olsun ve biz buna dijital girişim diyoruz. Bu tarz girişim videoları için ve iş modelleri için bize abone olun.